Selam dostlar Ben size bugün İngiliz, İngiliz başlangıcını öğreteceğim Başlayalım S4 ile At F6 At c 3 At gelirse Y6 J6. J6 J3 Fil J7. Qarların fili J7. Ye. Fil J2. Kala qurdu. Y4. Y5. At J2. At Y2. Daha doğrusu Y2 bağışlayın. D, D6. Qaraların Karalar, piyarası D6'ya geldi. D3 D3-a gəlir piyada. Bu İngilis İngilis başlanğıcıdır. Bu arada mənə abunə olmağı, bəyənməyi yaddan çıxartmayın. Hələlik dostlar.